Videomun amacı, e, ben Covid başladığı sırada, bu korona başladığı sıralarda e, Covid'in aslında dünya düzenini nasıl değiştirdiğiyle ilgili bir e, şeyler yazmak istiyordum. Az, e, gerek kısa gerek uzun. Ama e, ben bunlarla kafa yorarken Covid'i kapattılar. Ukrayna-Rusya olayına yoğunlaştılar ondan sonra. Dünya e, bu şekilde davrandı. Şimdi bu sırada da U A B, University of Alabama at Birmingham, Birmingham Üniversitesi. Ben burada bulunmuştum. E, ilk arattırdığımda Covid ile ilgili bu geldi. Güzel bir e, analiz yapmışlar şeyle ilgili, yani Covid'in toplumu nasıl değiştirdiğini. Şimdi devlete geçmeden bir toplumu bir alalım dedim ben de. Güzel yani, hani böyle e, kısa kesmişler. Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Size, sizle de paylaşmak istiyorum burada hani. Şimdi başlıklar ayırmışlar. Nasıl değiştirdi? Ee, önce U A B hastanesi var. U A B Alabama, Alabama'nın başkenti değil de en büyük şehri diyelim. Başkenti Montgomery. En büyük şehri, şehri de Birmingham. Oradaki e, klinik destek hizmetleri hastanesi varmış orada. Hizmetleri varmış. Oranın e, başkan yardımcısı Sarah Nafziger. Nafziger diyor ki e, yani hayatlarımızı değiştirmek zorunda, e, onlara yaklaşımımızı değiştirmek, hayatımıza yaklaşımımızı değiştirmek zorunda kaldığımızı söylüyor. Evet. Bir bir bakalım ne diyorlar bakalım, özet geçelim. Bir kere zihin sağlığına yoğunlaşıldı diyor. Buraya yoğunluk oraya aktarıldı diyor. Neden? Diyor ki e, gençler, işte ırk e, azınlıklar, ırk azın, ırksal azınlıklar ya da etnik azınlıklar, önemli işçiler, para verilmeyen e, para verilmeyen şeyler, e, yaşlılara bakan insanların e, gerçekten daha fazla zihinsel e, sonuçlar, e, daha kötü zihinsel sonuçlara sahip olduğunu, daha fazla işte uyuşturucu madde kullanımına veya işte e, kendine intihar, kendini intihar, intihar et, <laughs> intihar fikrine sürüklendiğini söylüyor. Yani demek o ki uyku, hareket, gıda, rutin e, gibi, e, ya çalışma rutini gibi bu tarz şeylerde sıkıntılı bir e, çalışma ortamı olan insanların e, daha fazla zihin sağlığında sıkıntılar yaşandığı gösteriliyor burada. Çünkü insanlar evine çekildiği zaman bunlar orta, açığa çıkıyor. Evine çekildiği sırada hala çalışmak zorunda olan Fiziksel olarak bunlarla Covid'le temasa girmek zorunda olan, üstüne üstlük bunlar bir de daha az. Hani daha az para alan zaten bu dünyada öyle bir şey var. Daha az para alan bir de daha kötü şartlarda çalışıyor. Daha fazla dandikliği çeken adam bir de daha az para alıyor falan. Bunları bir gösterdi bize yani. Dediğine göre artık zihnen, yani biz bunları düşünmüyorduk. Çalışanların, hani çalışanlarımız zihin sağlığı yerinde mi falan. Lan deli değilse yeter falan. Öyle değil şimdi, zihin delilikle alakası yok artık. Her şeyin yani bu e, sosyal durumun e, zihinsel sıkıntılarla sonuçlandığını söylüyor. Çok doğru. Ve diyor ki sağlık çalışanları kahramanlar durumu var diyor. Evet, gerçekten hani sağlık çalışanları bizim ülkemizde hatta doktorlar hani artık kaçtılar ettiler. Ee, oraya da geleceğiz hani işten iş, ülkeyi terk etme, işi terk etme, işten çıkma, ülkeden çıkma gibi oraya geleceğiz. Aşağıda da onu da koymuş da. Burada da önemli bir şey daha açığa çıkıyor. Diyor ki yani ulan hemşire olmasa, hasta bakıcı olmasa, değil mi? yirmi dört saat neredeyse çalıştılar bunlar. Nasıl olacak? Bak ne diyor? Harry Connick Junior even stopped by the to put U A B Hospital on national T V diyor. Bakalım ne diyor yani? Adam Harry Connick diyor ki, kimmiş Harry Connick Junior? Önce bakalım. Yine ha bak mesela C B S televizyonundan Harry, Harry Connick Junior C B S mi? Kimmiş bu? Harry Connick kimmiş ya? O Grammy, Emmy Award winning singer, actor'mış. Hiç tanımadığım bir adam. Neyse yani adamların okuluna, o Texas'taki okula, şey Texas diyorum, Alabama'daki okula, Alabama'daki okula Harry e, Connick Junior gelmişti falan filan. Bu Queen Latifah bilmem ne. Oo. Ya burada böyle awareness kampanya e, oluşturmuşlar. Güzel. Ee, ondan sonra yani demek istediği buradaki özü bunun buradaki e, eğer diğer şeylerde belki olabilir ama bir pandemide bilhassa hasta bakıcı, hemşire kadroları bunlar yetersiz kaldı diyor. Yani Amerika için konuşuyor da birçok yerde tabii yani kalifiye nitelikli e, çalışan bulmak zorlanıyor. Onları riske atıyorsunuz bir de yani savaşlarda ön cephelere sürmek gibi bir şey burada şimdi. Tabii ki o yüzden kahraman ilan ediliyor bu durumda. Tabii ki. Doğru bir tespit. Üçüncü olarak aşıdaki inovasyon, aşıdaki yeniliklerden bahsediyor. Aşı olayında. Bak şimdi Alabama'da da yapmışlar yine. Diyor ki Hmm, we demonstrated that we can quickly test drugs to help pay, treat patients in the outpatient and hospitalized settings. Goffard said the learned lessons can apply to future. Ha, diyor ki yani buradaki diyor zorunluluğa kalma durumu diyor. Bizi diyor daha sonraki e, ilaçları yapmakta e, ön ayak oldu bizlere diyor. Yani hemen diyor, on iki ayda on bir ayda şeyi Covid aşısı yapıldı diyor. Yani on bir ay güzel bir süre diyor yani bir aşı. Evet, bu sefer diyor güzel, yani biraz beklenildi Covid için. Bizde neydi o Levent bilmem ne vardı, ben yapacağım ilk Türk aşısını falan filan sıçtı altına, ondan önce yaptı, on bir ayda diyor yaptılar diyor. Hı. Evet, şeye girmiyorum. Ee, M R N A vaccine falan bunları bilmiyorum tabii, çok tek teferruatını bilemem, nereden bilelim. Ha diyor H I V'lerde de diyor bak diyor ha AIDS'e de diyor belki bir gün aşı gelecek. Değil mi? Böyle şeylerde. An, an, ya kanserde ne bileyim bilemiyorum, biz de şey değiliz ama yani aşıyla iyileştirme gibi bir şey mümkün mü acaba bazı şeyleri? Çözemediğimiz diğer virüslerde ya da diğer olaylarda. Virüs yani H I V de bir virüs sonuçta dediğimizde. Ve H I V'de gidebilir mi acaba aşıyla? Güzel bir noktaya des-, şey parmak basmış. Devam edelim. Tele, telemedicine. Telemedicine dediği ne? Ha, e, şey diyor. Tele, tele'den kastı teleconsult services instrument patients. Shift some response. Bak bunu okumamıştım. Hepsini okudum sandım, bunu okudum. Dur, hızlıca bir anlarız hemen ya. Telemedicine is improving safety efficiency. Telehealth. Telefonla mı destek gibi bir şey? Ben onu anlamadım. Telemedicine neymiş? Telemedicine. Bak bak her zaman bilemediğimiz bir şey var. Telesağlık. Tabii. Tele, sağlık, elektronik, tabii. Uzaktan şey diyor. Uzaktan destek diyor hani. Ha yani ya buna çok katılmıyorum. Bu bu başlık biraz şişirme kalmış da. Ama yani evet yani online hizmetler diyelim. Diğer yani bütün iletişim diyelim ya. Hani tıpta da diyor iletişim şeyi falan oldu diyor. Evet. Ben bunu şeye yoruyorum daha ziyade <clears throat> hani evlere yemek söylemek işte falan bunlar coştu mesela bayağı. Hele ki o aracı e, kuryeler vesaireler bunlar ayrı e, artık e, yazılımlar ort yani değil mi? Yazılımlar ele geçirdi o alanları. E, web siteleri işte aracı web siteleri. Bunlarla ilgili de ayrıca bir upuzun bir yayın yapılabilir. Hani web siteleriyle ilgili işte booking sayfaları ile ilgili artık rezervasyon, yani ne bileyim eskiden turizm ajantasına giderdik falan. Hani burada da baya baya bir şeyler aktarıldı. Evet, oraya konuyu da atmayayım ama burada da tıpla ilgili konularda diyor. Hani restriction'ı, ha işte bir ülke ne bileyim yani oradaki kısıtlamalarla ilgili bilgi alınması işte falan filan. Bu biraz şişirme demeyeyim ama yani çok da kritik bir şey değil yani ama bayağı önemli yani şey anlamında. Ama bu, bu sonuç daha ziyade.
Zaten sonuçlarını söylüyor. Nasıl değiştirdi. Okey, eyvallah. Devam edelim. Bak ne diyor? Çocukların eğitimi artık evden eğitim muhabbetine geliyor bak. Eğitim olayı. Diyor ki ha, sanal eğitim olayları, güvenlik tedbirleri öğrenmesi, çocukların K on iki okullarda, K on ikiden kastı ne bilmiyorum da. Ee, evet. Bundan sonra evet başka zihinsel bariyerler pandemide. Evet, çocukların şeyle ilgili sıkıntılar. Yani biraz zor aslında, oynayamıyorlar, edemiyorlar değil mi aslında? Yani burada bir zihin sağlığından da bahsediyor. Daha başka alternatif eğitim yöntemleri falan filanlar. Evet, çok girmeyelim bu konuya. Şey ya öyle. Çocukların eğitimi önemli ya. Girmeyelim ama ya. Girmeyelim, ağlarım. <laughs> Evet. Davranışsal değişiklikler. Bak böyle genel bir başlık yapmış. Buna da bakmamıştım. Bakalım ne demek istiyor. <clears throat> Pandemi ha şey diyor ya, e, sosyal mesafe, maske bilmem ne. Bu diyor sosyal e, bağları zayıflat, zayıf bir sosyal bağlara yol açıyor. Bu da diyor the primary process social a lot of unexpected important functions like giving us access to new information. Ha. Bir saniye. Çok enteresan bir şey söyle. Şimdi özetleyeceğim. Bir de bir çok kısa. Normalde YouTube videosu böyle olmaz. Önceden hazırlanır, girilir. Ama ben şimdi karşıma çıktı, hemen freestyle yapıyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, a lot of moved online during the pandemic. Ya diyor ki hmm, evet, e, bilgi değişimi, bilgiye erişim, bilgide yalan bilgi yayıldı. Fake news dediği şey yayıldı diyor. Ondan sonra e, sosyal mesafe vesaire, bunlar sosyal şeyleri zayıflattı ama diyor başka tarz bilgilere erişim sağladı diyor. Başka, başka tarz bilgiden kastı şu. İnsanlar izole olduktan sonra e, daha fazla insanların vakti oluyor bu tarz bilgileri oluşturmaya yani ve yaymaya. Aslında öyle demiyor da sonuçta geliyor diyor yani, sahte bilgi diyor yani. Yalan bilgi yayıldı diyor ya. Ortalık karıştı, düzen bozuldu diyor. Ben bunu biraz da böyle sosyal bağların azalması olarak algılamıyorum da <clears throat> yani biraz daha tabii insanlar dip dibe yürümüyorlar, yürümüyorlar işte falan filan. Ama biz tabii İstanbul için <laughs> devam ediyoruz. Ha, bu çok güzel. Bu, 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 bu gerçekten hepimizin bundan e, faydalandığı bir şey. Artık insanlar evinden çalışıyor. İşte e, bir kısım da e, istifa ediyor. Ülkeden ayrılıyor bak. İspanya'da İspanya'da da büyük bir büyük istifa diyor bak.
İspanya'da da öyle bir durum var bilhassa. Dün arkadaşla konuştuk. Bizde de var. Türkiye için söylüyorum. Çok şükür Çek'te öyle büyük bir iş sıkıntısı olmadı. İş sahipleri patladı. Yani kendi şeyse, e, kendi kendisinin şeyiyse ne derler, firmasıysa, kendi firmasıysa patladı, evet. Öyle şeyler oldu. Ama şimdi e, baktığında <clears throat> şeylere baktığında efendime söyleyeyim e, bu bizim gibi hani ofis çalışanlarına falan baktığımızda efendim bence hani e, daha makul bir sonuç verdiğini düşünüyorum. Çünkü ben böyle yani evden çalışabiliyorum. Yani o çalışabiliyoruz biz e, falan filan. Yani gayet e, mantıklı, güzel bir şey olduğunu düşünüyorum bu durumun yani. İyi, iyi bir şeyle sonuçlandığını düşünüyorum. İyi ki olmuş yani. Evet. E, iki tane şey var diyor burada. İstifa diyor. İş gücündeki değişim diyor. İş gücündeki değişim, evden çalışma, mobilite vesaire bunlardan bahsediyor da e, bir de şey bence hani ilk başta o esnafın patlaması. O bir sene, bir buçuk sene. Şimdi yine açıldı falan ama bazı esnaflar patladı. Hani çok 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 böyle bar gibi mesela. Benim gittiğim barın bir tanesi kapandı burada yani. Sürekli gittiğimiz, yıllarca gittiğimiz yer bitti. Şu an yok. İki yıldır yok yani. Ve gayet fix bir yerde. Hiç kimse de almadı. Öyle duruyor şey. Bomboş. Evet. Ee, şimdi şey, ha evet. Şimdi bu şeyden bahsediyor ya. Hmm, şeyde de sıkıntı oldu diyor ya. Tedarik zincirinde sıkıntılar oldu diyor. Gelişimlerde sıkıntılar oldu diyor. Yani where is my package diyor. Nerede hani e, teslimat gelmedi diyor. Bekliyorum diyor falan filan. Bak ne diyor? <coughs> Ne dediğini daha iyi anlamak için bir konuşalım. Şey konuşalım diyor. Bir bakalım ne diyor. Thomas De Carlo, Doktor Thomas De Carlo, Collat School of Business hocasıymış. İşletme okulu, işletme fakültesi hocasıymış. Ne diyor? Global e, bir bakış açısına baktığımızda diyor Çin'den diyor gelecek e, önemli diyor parçalar diyor, mikroçipler diyor arabalara koyulacak. Çok zorlaştı diyor. Ne güzel anlatıyor bak. İşte bak böyle yani bilen adam çok basit cümle kurar. Bak ileridekiler biraz daha anlayamadım ben. Cümleleri böyle ilk biraz zorlandım. Niye zorlandım? İngilizce bilmediğimden değil elbette. Ne? <laughs> Basit yazmak çok zordur ya. Neyse. Çok güzel yazmış. Örneğin diyor Çin'den diyor araba par- çip, mikroçipler lazım araba parçaları için falan. Değil mi? Mantıklı. Bu da diyor e, Covid ile alakalı e, iş bulma kısıtlamaları, işçi iş gücü kısıtlamalarından diyor. Ve de diyor Çin'deki diyor, bak Çin'e bağlamış. Bilhassa Çin. Çin'e çok bak işte bak anlıyorsunuz değil mi? Çin'le Covid'in nedenli bağlı. Niye Çin virüsü diyor ona Trump? Niye Çin'i suçluyor? Bunun geri planında böyle bir durum var. Hani ekonomi bir şeyler devam etmiyor yani. Patladı orada. Oradan hem ondan hem onlar başlatıyor hem oradan patlıyor. Yani Çin'in komplosu de ne dersen de. Aslında Çin'in gizli şeylerini bulabilsek o hani sırlar şeylerini ne değil. Çok açık bir rejim değil tabii ki yani. Aç, hiç açık bir rejim değil. Yani Kuzey Kore kadar da kapalı olmasa da o neredeyse ona yakın bir rejim olduğu için pek bazı şeyleri hani kendi yönetim mesela o Hu Jintao'yu niye attılar yaka paça? Çok ayıp. Yaşlı adam. Neyse. Sonra ne diyor? DiCarlo çok güzel bir hocaymış. Kimmiş bu adamı ekleyelim ya. Dur bir dakika, kimmiş bu ya? Ben böyle adamları akademiyadan bir yerlerde varsa yeri bak Google Scholar'da varmış. H P U diyor. U A B hocasıyım. Lan genç lan. Bu, yok bu. Budur. U A B'nin hocasıymış tabii. U A B iyi okulmuş ya. Ekleyelim ya. LinkedIn'den ekleyelim abimiz. Tamam. Bulmayan da. Onu da yapalım yani. Çok kısacık bir kimmiş bu abi? Evet, fotoğraf koymamış. Koymasın. Olsun. Aa bak şimdi neredeyim? Bak on altı yıldır buradaymış. Neyse evet. Direkt mesajları açması da çok can sıkıcı. Neyse evet. İsterlerse de sesine. Yo-yo ekonomisi. Yo-yo. Covid has been largely devastating global economies for many. There are few key takeaways. Geçtik tedarik zincirini bu arada. Evet. Bunu anlıyoruz. Yani malların gelip gelmesinde sıkıntı yaşandı. Tedarik, lojistikte sıkıntı yaşandı. İşçi ile, ile bağlantılı ve Çin'in Çin'deki kısıtlamalarla bağlantılı diyor. Doğru. Yo-yo ekonomisinden kastı ne? Covid has been largely devastating to U S uh, few economic merger. Evet, burada da diyor ki e, countrywide shutdowns, both mandatory self-imposed. Ha, ülkede diyor e, kapandığı için diyor hani bazı şeyler iş güçleri grupları yüzde on dört nokta yedi ile sonuçlanan <laughs> bizde daha çok belki işsizlik var diyor. Bunu yüz yıldır görmemiştik diyor. Bak çok önemli. İş, yani işten çıkmanın, işsizliğin, onu işsiz kalan insan sayısının diyelim adedi bu, bu adet yüz yıldır görülmemişti diyor. Bak Amerika için konuşuyor tabii. Ee, enflasyon en direkt bir sonuç. Yani her şeyin en direkt <laughs> değil mi? Bak işte.
En direkt e, doğru, dolaylı e, sonucu. Birçok şeyin kötü sonucu enflasyon. Değil mi tatlım? Tabii. E, Merkez Bankası ne yapmış? Para arzını arttırmış. İşte, işte arzını diyorum, e, tedarik şey, neyi? Para teminini de ne derler? Arzı denmez. Para arzı da arz değil şeyini. Ta, hmm, tedariğini diyeceğiz de. Para teminini diyeceğiz yani. Para kaynağı diyelim. Daha güzel olur. Para kaynağını ama da o da güzel olmaz. Yani ekonomi ekonomist değilim de çok şeye ekonomik şeylere hakim. Yani bunu bilmek lazım. Money supply. Bir de İngilizce okuduğumuz için bazen şey olmuyor. Para kaynağı diyebiliriz. Yani parayı arttırıyor, arttırıyor. Para basıyor diyor ya. Para basıyor diyor. Yüz trilyonlarca dolar diyor. Bir de diyor bunun yanı sıra yardım paketi açıklandı kongre. Bak bu da var. Bu diyor enflasyonda tabii. Ama adamlarda dolar olduğu için tabii. <laughs> Bir de bizde ne oldu? Hiç onun hani adamın sıkıntısını okuyup da kendim şey. Evet. Ee, güzel özetlemiş U A B'nin bu makalesi. Hani teşekkür ediyoruz bu makaleyi derleyen e, hocalarımıza, e, çalışanlarımıza. Bu böyle hani sosyal hayattaki etkileri ne oldu ve kalıcı nelere yol açtı gibisinden veya ge- geçici, kalıcı, kısa dönemde uzun dönemde nelerle sonuçlandı noktasında bizleri aydınlatan bir güzel bir makale. E, o sebepten hani bunu böyle random böyle çok da şey yapmadan, vakit kaybetmeden yayına girmek istedim. E, dinleyenler olduysa çok teşekkür ederim dinledikleri için. Daha değişik bir e, raya oturmaya çalışıyorum şu anda. Hani e, evet çok fazla böyle sıfır izleyici bile olsa bunları yapmaya devam edeceğim. Hani bunu bir öğrenme süreci olarak görüyorum açıkçası kendimi ve, ve öğretme. Hani sizlere de bir şeyler anlatma diyelim. Öğretme estağfurullah, kimiz ki? E, çünkü paylaşmadığımız bazı bilgiler var içimizde kalan. Kalmasın. Yani bunlardan istifade etmek isteyen olabilir. Bana soru sorup e, beni başka yerlere yönlendirmek, beni başka e, okuma alanlarına yönlendirmek isteyenler olabilir. Hepimiz e, hayat boyu öğrenciyiz. Hiç kimse her, her şeyi bilmiyor. Yani belli bir noktaya kadar da e, hani öğreniyor. Bir noktadan sonra öğrenmesinde biraz zorluklar oluyor. Biraz daha yavaşlıyor öğrenmesi falan filan ama e, insan her yaşta, her durumda yeni bir şeylere e, dalıyor ve öğrenmeye çalışıyor. Onlardan bir şey anlamaya çalışıyor. Covid'in bize öğretmek istediği şeyler bununla özetledik. Bir daha özet geçersek dediği adamın hani başlıklara toplarsak altını doldur istediği şekilde. Zihin sağlığı diyor bak bir kere bak. Bizde de zihin bilhassa iş yerinde bir gün ekstra izin verildi bize artık. Bir tane fazladan.
Evet. Onu da bir, bir günü İtalya'da kullanacağım, o son gününü de ayrıca izin, neyse söylemeyeyim. Ee, evet, sağlık çalışanları kahramanları ola kahraman oldu diyor ve bu bu nokta diyor gerçekten cortladı diyor birçok ülkede. Hani sağlık şeyleri, sağlık sistemi errorlar verdi. Sağlık çalışanları da errorlar verdi, hatalar verdi. Gittiler, geldiler, sıkıntı oldu yani. Ee, öldüler işte. Yani yazık oldu. Ee, gerektiği şeyi göremediler. Sadece bir kuru böyle teşekkür ederiz de kaldılar açıkçası. Ee, hemşireler falan şeyler. Ee, ondan sonra efendim aşıda aşıda gelişim diyor. Bak bu da önemli. Ee, yani de demek istediği burada AIDS, maids gibi başka virüs türlerini acaba aşılar geliştirebilir miyiz diye bir şey söylüyor. Bir de diyor işte e, iletişim, hani tıpla ilgili bilgilerin online olarak veya başka mecralarda telefonla ya da başka diğer e, teknolojinin şeyleriyle yayılması bu, bu şekilde hani e, bazı acil durumların giderilebilir, giderilemez acil durum da uzaktan. Hani o yönde adımlar atıldı falan tarzında bir şey söylüyor. Ee, çocukların eğitimi, eğitim sistemi, çocukların e, hani bazı artık online'a geçildi birçok yerlerde falan filan, bunlardan bahsediyor. Ee, burada da bir psikolojik şeylerden bahsediyor. Şimdi psikoloji çok önemli. Yani insan psikolojisinin şeyi çok önemli. Or- oraya da değinebiliriz. Biraz uzun tutmayacağım. Onun e, toplum psikolojisinin e, ekonomik sonuçları olur. Siyasi sonuçları olur. Yani toplum eğer şeyse, rejim neyse, rejimle olan interaction'ı, etkileşimi, kendi devletiyle olan etkileşimi, efendim e, toplumun kendi içindeki etkileşimi, e, bunların yarattığı hani e, şeyler, ne derler, e, sıkıntılar olması halinde savaşla bile sonuçlanabilir yani. Hani her şeyle sonuçlanabilir. E, tabii bunun için şartlar olur. Bunun analizi daha sonradan geriye doğru yapıldığı için tek böyle bu bunların hani yüzde yüz böyle, bu yüzde böyle iki kere iki dört değildir hiçbir zaman bu tarz konular ama burada demek istediği şey e, toplumun gerçekten psikolojisine, bir de çocukların psikolojisi. Bak burada çocuk psikolojisi, ileride çalışan psikolojisi, hasta bakıcıların maruz kaldığı onların psikolojisi. Yani çalışırken yaşadıkları psikolojik durum. Ve bunlar diyor bazı insanlar intihar ettiler Covid sonrası. İşini kapatanlar oldu. Evet yani bu da sebeplerinden bir tanesiydi. Davranışsal bazı değişiklikler var diyor. Yani bu nedir? Davranışla bilgi arasında, bu aslında bilgiyle ilgili koymuş bunu. Ne bilgisi? Diyor ki bu davranışlardan uzaklaştığın zaman diyor bir, bazı insanlardan Bu sefer e, online veya başka bilgiler, hani sözle gelişmeyen, daha ziyade uzaktan mesajla sahte yalan bilgi bu sefer çoğalmaya başlıyor. Yalan bilgiyi nerede görüyoruz? Twitch'te görebiliyoruz mesela bak. Twitter'da görüyoruz, her yerde görüyoruz değil mi? YouTube'da görüyoruz. Hürriyet nokta com'da <laughs> neyse o gazetede de bir sürü görüyoruz. Evet. Yani bilgiyle bağlıyor bunu aslında biraz. Devam. Ee, evet bunu da şey dedi. Özetlemek gerekirse home office muhabbeti oldu ve istifalar oldu. Ben buna bunu söylememiş. Esnafların da patladığını eklemek istiyorum. Yani çalışma olarak bakıyorsan kendi işi olanların da sıkıntı yaşayıp dükkan kapattıklarını gördük yani. Evet, e, tedarik zincirinde sıkıntı yaşanıyor, mallar teslim olmuyor, e, alarm oluyor kısıtlamalardan ötürü falan filan. Çin'e bak, Çin'e çok fazla şey koymuş U A B'nin hocası DeCarlo. Bak arabanın mikroçipti demiş, arabalara takılan mikroçip demiş. E, bu ekonominin şey olduğundan bahsediyor burada. Hmm, şeylerden ötürü diyor. Covid'in en direkt sonuçlarına enflasyon olduğuna değiniyor işte ve do- dolayısıyla bunun da diyor ülkedeki bazı sektörlerin artık kapatılması, fabrikaların, iş firmaların kapatılmasıyla alakalı olduğunu söylüyor falan filan. Evet, bu kadar. Ya bu U A B'nin güzelce özetlemiş tatlı bir şekilde toplumsal ve ekonomik, e, hani toplum yapılarındaki toplumda genelde toplum bu kim yazmış bunu? Tim Levine ne demiş? You are on mute demiş. Sessizdesiniz, sessize alındınız demiş. Bak ne demiş? Video calls existed before Covid but now we are all become expert in using. Eskiden diyor Covid öncesi diyor video aramalar diyor vardı zaten ama biz şu an hepimiz uzmanı olduk <laughs> diyor. Yani hepimiz bir şeylere girdik. Ben Covid'den sonra girdim bu ıı, yayın muhabbetlerine. Hani yıllardır söylüyorlardı ama Covid'den direkt sonra girmedim tabii. Ee, bayağı yeni aslında. Bir ay, bir buçuk, iki aydır yaptığım bir şey aslında ya. Yoğun olarak hani gün, gün her gün yaptığım bir şey. Ee, evet yani bir şeyler e, değişti ya. Online'a dönüldü. Bir sonraki hani bundan bir reaksiyon alabilirsek bir şeyler e, bunu YouTube'e de atacağım eğer atılabilirse, atabilirsem. Evet, bu arada ben buraya gittim, burada bulundum. Bu ilk geldiği için ben, ben bunu yazdım. What has Covid changed? Bu geldi ilk. Öne çıkan snippet bu geldi. Ulan ben buraya gittim madem okuyayım. Herif özetlemiş. Uuu niye yayına vermeyeyim dedim. Bu yayını da bu yüzden yaptım. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.